Gaz ver. Gaz ver. Gaz ver.
Konya'da polis ekipleri aracına abart egzoz takarak vatandaşları rahatsız eden sürücülere yönelik bir haftada yaptığı denetimlerde 55 araca 223.520 lira cezai işlem uyguladı. Edinilen bilgiye göre Konya Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri vatandaşların yüksek ses çıkaran abart egzozlu araçlar yüzünden rahatsızlık duyduklarını, evlerinde hastası ve küçük çocukları olan insanların mağdur oldukları ile ilgili şikayetlerin artması üzerine harekete geçti. Abart egzozla yüksek ses çıkararak vatandaşları rahatsız eden sürücülerin peşine düşen ekipler çok sayıda trafik magandası yakaladı. Son bir hafta içerisinde gerçekleştirilen denetimlerde modifiyeli egzoz takan 44 araç ve 11 motosiklet sürücüsüne toplam 223.520 lira cezai işlem uygulandı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Konya Emniyet Müdürlüğü yetkilileri, huzur ve güven şehri Konya'da vatandaşların huzur ve sükunetini sağlamak için modifiyeli egzozlarla vatandaşın huzurunu bozan magandaların daima takipçisi olacaklarını belirtti.
Ver ver, gaz ver, gaz ver. Gaz ver, gaz ver. Gaz ver.